Önce bir Yunus Emre ile Nurdeniz'e soralım. Nedir amaç? Hedefiniz nedir sizin? Ne yapmak istiyorsunuz? Bir iki cümleyle anlatır mısınız çocuklar, gençler?
Tabii ki. Zaten amacımız aslında yarışma üzerinde en azından olabildiğince üst sıralara oynamak. Bunun için zaten 4-3 senede çalışıyorduk olabildiğince. Zaten bu yarışmaya kabul almak aslında bizim için 2013 senesinde çok büyük başarıydı. Ama sonra tabii ki başarı süreklilik hale gelince üst sıralara kovalamaya başladık yarışmada. Bu sene gerçekten büyük başarı göstererek üçüncülük gibi bir başarı elde ettik. Seneki hedefimiz aslında bu sene tabii ki pandemiden dolayı yarışmanın Utah'ta olacak finali iptal oldu ne yazık ki. Ama seneki hedefimiz bu bizim elde ettiğimiz üçüncülük sonuçta video aşamasından elde ettiğimiz bir başarıydı. Bu başarıyı finallerde de elde etmek ve sürdürmek. Proje özelinde ben bunu söyleyebilirim. Kendim için de sonuçta kendim kontrol otomasyon mühendisliği öğrencisiyim. Bizim alanlarımızdan biri de robotik aslında ve ben bundan dolayı takıma başvurmuştum. İş hayatımda da bu robotik alanda çalışmak istiyorum bu konularda. Şu anki yaptığım hedeflerle ilgili. Benim kendi özel hedefim de bunu diyebilirim.
Takım genelinde rover yaparken, robotik üzerine çalışırken aynı zamanda bu çalışmaları Türkiye genelinde de yaymak istiyoruz. Yani Türkiye'de robotiğin ve bu çalışmaların daha da yayılması gerektiğine inanıyoruz. Bu nedenle bunun için de biraz çalışıyoruz. Aynı zamanda rover yaparken teoride öğrendiğimiz bilgileri pratikte de yapmaya çalışıyoruz. Bunun için de kendimizi de geliştirmeye çalışıyoruz aynı zamanda. Kişisel olarak da akademisyen olmak istiyorum. Jeofizik aslında sadece deprem mühendisliği değil tabii ki ama deprem konusunda insanları biraz daha bilinçlendirmeye çalışmak istiyorum. Çünkü bir deprem bölgesindeyiz ve büyük bir deprem bizi bekliyor. İnsanların bu konuda biraz bilinçlenmesi gerekiyor. Ben bu konu üzerine biraz düşmek istiyorum.
Hazır Nurdeniz'i yakalamışken şeyi sorayım. Şimdi siz yarışmada üçüncü oldunuz. Birinci olan neydi? Hangi projeydi?
Proje yani rover özelindeydi. Takım şu an tam çıkaramadım çünkü puanlar çok yakındı ama şeyden olması lazım. Amerika'dan bir üniversiteydi.
Ya yine merak ettim, sorayım. Siz şimdi bu yarışma için okulda bu projeye katılıyorsunuz. Sonra dönüp de evde takım bir araya gelip böyle bir takım aletler, roverlar yapıyor musunuz gizli saklı?
Zaten takımla çalışmaya başladıktan sonra aslında çalıştığımız parçaları eve de götürmeye başlıyoruz. Çünkü aslında rover bizim hayatımız olmaya başladı bir zaman sonra. Çünkü çok zamanını gerektirdiği için proje. Bu parçalar tabii ki evde bulunduktan sonra onlarla ilgilenmeye başlıyoruz. O dediğiniz gibi ufak roverlarla ortaya çıkıyordur yani aslında.
Evlerde diyorsun küçük roverlar dolaşıyor yani bizim evlerde. <laughs> Yunus Emre ile Nurdeniz'e çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
<laughs>